Tamam anne. Ne yapıyorsun ne sen? Böyle toz mu aldın? Çık bakayım şuradan. Şu kasanın tozuna bak. Şimdi ben bunu bir sabunlu ile sileyim de sen gör. Temizlik yapıyormuş. <laughs> De. Anne ne yapıyorsun sen ya? Oğlum bastıra bastıra sabunlu suyla sildim. Bu kablolar çıktı da bir de bu vidalar çıktı. Ama tertemiz oldu bilgisayarın. Ufan ya seni babamı söyleyeceğim. yürü git lan istediğine söyle. Allah Allah, iyilik de aramıyor.